Vekilli anayasa uzlaşma sürecine ilişkin olarak partimizin tutumunu gerçeğe aykırı bir şekilde ifade etmiştir. altmış dokuzuncu maddeye göre söz istiyorum.
Buyurun Sayın Hamzaçebi.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki bin on bir seçimleri yapıldıktan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Cemil Çiçek yeni bir anayasa için harekete geçti. Böyle bir çağrıyı basın aracılığıyla kamuoyuna duyurdu. O sırada Adalet ve Kalkınma Partisi böylesi güzel bir işi Cemil Çiçek'e bırakmamak için kendisi alelacele bir heyet oluşturarak Cumhuriyet Halk Partisi grubunu ziyaret etti. Biz de bu heyette yer alacağımızı ifade ettik. Anayasa Uzlaşma Komisyonu kuruldu. Çok güzel bir çalışma yaptı. Böylesi bir komisyonun kurulmuş olması demokrasimiz açısından bir kazançtır. Her şeyden önce bu çok önemlidir. Bunu ifade etmek isterim. Ancak Adalet ve Kalkınma Partisi temsilcileri başlangıçtan itibaren başkanlık sistemi konusunda ısrar etmiş olmaları nedeniyle maalesef belli bir aşamadan sonra bu komisyonun ilerleme imkanı olmamıştır. Esasen Adalet ve Kalkınma Partisi bu komisyon kurulurken şöyle bir hesap yapmıştı. Burada dört siyasi parti nasıl olsa birbiriyle anlaşamaz. B D P, şimdi H D P, M H P, C H P, imkansız bunlar bir masada bile oturamazlar. Nasıl olsa bunlardan birisi masadan kalkar gider. Hesap buydu. Ama tutmadı, gayet demokratik bir şekilde üç muhalefet partisi orada oturdular, görüşlerini ifade ettiler. Siz de başkanlık sistemi önerisini geri çekmeyerek bunu kilitlediniz. Sayın Tayyip Erdoğan'ın söylediği şuydu Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Gelin bozun bu uzlaşmayı, beraber ikimiz yola devam edelim. Başkanlık sisteminden vazgeçiyor musun? Hayır. Onu daha sonra düşünürüz. Biz verdiğimiz sözün arkasında duran bir partiyiz. Hangi siyasi parti hangi sözü vermişsek biz bu sözü tutarız. Biz sizin gibi torba yasayı Ekim'e bırakalım deyip ondan sonra meclisi kapatıp işleri halledip önümüzdeki hafta meclisi torba yasa için olağanüstü toplantıya çağırmak gibi bir ikiyüzlülüğü yapmayız.